Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber dünyanın en pahalı kahvesi Kopi Luwak anlatacağım. Anavatajı Endonezya olan misk kedisi yedikten sonra dışkılarını kahve çekirdeği üre- üretilen dünyanın en pahalı kahvesi yaklaşık üç yüz elli avroya satılıyor. Bu tür misk kedisi olan paradoksunların dışından ayıklandıktan sonra kahve çekirdeği işlenip kutusuna, sonra fincanı yaklaşık otuz avrodan markalarına sunuluyor. Özellikle Bali adasında bahçelerinde kurulan restoranlarda akın eden turistler doğal ortamda dünyanın en pahalı kahvesini tadıyor. Ukrayna'da turist Galina'da Kasion'un kahvenin yapılışını ilk duyduğu çok iğrenç gelmesine ilk deneme adı değişik gelmişti. Bir daha içmem sanıyor ancak ikinci içişinde çikolatalı aldım. Tadı gerçekten diğer kahveden daha çok tatlı. Luwak kahvesinin özel olduğu söylenen restoran sahibi Keto Gong Paramara is Luwak kahvesi dünyanın en pahalı kahvesi, dünyanın dünyada az üretilen bir kahve. Bali adasında gelen birçok turist restoran gelerek bu kahveyi deniyor. Yapıl, yapılan araştırmada Prodoksturaların dışkıları bulunan kahve çekirdeklerinin diğer çekirdeklerin göre daha az bakteri olduğu gö- gösteriyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.